Düğün salonu ve düğün sektöründe birkaç şey aslında arka arkaya geldi. Arka arkaya geldiden kasıt da şu. Bir pandemi girdi. Bu ciddi bir etken ve uzun sürdü. Hani böyle 2 ay, 3 ay, 5 aylık bir süreç değil. Takribi 2 sezon, 2 yıllık bir süreç. Peşinden daha bunun yaraları sarılmadan, sıkıntıları bitmeden, iş rayına girmeden daha Türkçesi zamlar gelmeye başladı. Gıda ile alakalı, diğer ürünlerle alakalı zamlar gelmeye başladı. Bunlar çok ciddi sıkıntılar aslında sektörde. %100'lük, %200'lük zamlarla beraber boğuşmaya başladı sektör. Ve maalesef ki kendilerine göre belki haklı gerekçeleri olsa da insanlarla yapılan sözleşmeler, konuşulan sözler havada kalmaya başladı. İptaller başladı. Mahkemelik süreçler ortaya çıkmaya başladı. Gerilimler başladı. Evet, bunun ana temel sebebi mevcut zamlar. İnsanlar kendilerine burada bir haklılık payı çıkardılar. İşte belki gerçekten de haklılar ama sonuçta bu insanlara verilmiş, yeni evlenecek çiftlere, ailelere verilmiş bir sözler var. Bu insanlar da buna göre kendini ayarlıyor, plan program yapıyor ve buna bir çözüm bulunmalı. Çözüm ne? İki taraf da taşın altına elini koymalı. Kimseden mesul değiliz. Nihayetinde kendi firmamızdan mesulüz. Biz şöyle bir şey yaptık. Bir tane kır, iki tane de kapalı düğün salonumuz var. Sektörde de yeni girdik. Hem insanlara da kendimizi daha daha iyi anlatma, tanıtma ve doğrusunu yapma adına kesinlikle ne konuştuysak, ne anlaştıysak, ne sözleştiysek hiçbir fark talep etmeden aynı şekilde yolumuza devam ediyoruz.